Merhaba. Bugün dokuz Şubat iki bin on iki günlerden ne?
Perşembe.
Perşembe. Perşembe diyen Nihat Haluk Bilginer'in tiyatro biletleri. Üzerine Perşembe yerine Perşembe yazıyor. Ondan dolayı biz de Perşembe günleri Perşembe demeye başladık. Nihat Haluk Bilginer'ce konuşmamız için. Evet. Bugün sabah onda İstanbul Adalet Sarayı dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nde linç kampanyası imzacısı Ömer Faruk Kurhan'la bir hukuk maçımız vardı. Tabii her zaman olduğu gibi kendisi gelmedi. Avukat tutacak parası olduğu için kendisinin bol miktarda avukatı Uğur Demirci Tosun okuyanın anlayabileceği dilden dilekçeler yazan bir hanımefendi kendisi. Onunla yaptığımız hukuk maçının video görüntüsünü karların altında Mesut Alptekin'in sayesinde çektik ve yayınladık. Şimdi linç kampanyası ana sponsorlarına Tiyatro Tiyatro Dergisi'nin sanal kuyruğu Tiyatro Dergisi nokta com nokta tr sitesinde bugün birinci habere bakalım önce neymiş. Ondan sonra ikinci habere döneriz. Evet, sitedeki birinci haber bu. H. Hilmi Bulunmaz'ın ifadesi bu kez polis karakolunda alındı. Daha önce yaptığımız çekimde de söylediğimiz gibi Hilmi Bulunmaz serbest bırakılmıştır diyor. Serbest bırakılmak için gözaltına alınmak gerekiyor. Ben gözaltına alındığımı anımsamıyorum. Sen de karakoldaydın Mesut. Ben gözaltına falan alındım mı?
Yok hayır.
Yani göz, gözaltına yani.
Zaten kendimiz yürüyerek gittik geldik.
Gözaltına.
Yok.
Neyse onu geçelim. Çünkü hiçbir değeri yok bu haberin. Asparagas bir haber. İkinci haber. Özel tiyatrolara devlet yardımı kalkıyor mu? Bakalım kalkıyor mu yoksa kesin kalkmış mı? Yani kalkıyor kalkmıyor böyle ne o yani? Tabii özel tiyatrolara devlet yardımı yani Kültür Bakanlığı çanağı yalanması konusunda en sert muhalefeti veren neredeyse tek kişi benim. En sert muhalefeti veren, kesinlikle muhalefeti yapan benim de mücadeleyi veren.
Devlet, özel tiyatrolara devlet yardımı yapılmasına karşı olan hemen hemen hiç kimse yok Türkiye'de. İşte Atilla Yayla gibi falan böyle münferit kişiler var. Hem tiyatro sahibi olmak, profesyonel anlamda Bulunmaz Tiyatro'nun sahibi olmak yirmi küsur yıldır, yirmi beş yıldır. Hem de bu konuda muhalefet etmek, doksan doksan bir yıllarında o çanağı ben de yaladım ve dişlerim arasındaki bok kokuları hala midem bulandırıyor. Onu da yinelemiş olayım yani, kaytarmış olmayalım o bok yemekten. En sert muhalefeti ben yaptım. Kültür Bakanlığı böyle bir karar verdi ama herhalde benim yaptığım muhalefet benim verdiğim mücadele sonucu oldu. Ben kendime bağlıyorum bunu tabii ki. İsteyen taşak geçsin. Evet, haberi okuyoruz bakalım. Kaldırılmış mı, kaldırılmamış mı? Kalkıyor mu, iniyor mu, kalkıyor mu, ne yapıyor? Bugün yürürlüğe giren Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca yerel yönetimlerin, derneklerin ve vakıfların projelerine yapılacak yardımlara ilişkin yönetmelik kapsamında özel tiyatrolara verilen devlet desteği kesiliyor. Ne oluyormuş çocuklar? Kesiliyormuş, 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 kesiliyormuş öğretmenim. Ha. Ya Mustafa'cığım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın özel tiyatrolar, yerel yönetimler, vakıf ve derneklerin sanat, turizm ve tanıtım hizmetlerine, tanıtım faaliyetlerine özür dilerim, destek vermesini içeren madde bugün yürürlüğe giren yeni yönetmelikle değiştirildi. Buna göre bundan sonra özel tiyatrolara devlet yardımı yapılmayacak. Ne olacakmış? Yapılmayacakmış. Vakıf, dernek ve yerel yönetimler için sürecek olan yardımlar konusunda ise dev-, denetim mekanizması zayıflatılacak. Zaten hiç yoktu eskiden. Şimdi hiç olmazsa zayıflatılacak. yirmi beş oyun oynuyoruz ayağına küçücük on kişilik salonlarda oyunlar koyup cukkayı doğrultuyorlardı. Özel tiyatro ifadeleri kaldırıldı. Herhalde canım, Allah Allah. Sen Kültür Bakanlığı çanağı yala, ben o nedenle çanağın önüne bir köpek fotoğrafı koyayım. Benim hakkımda linç kampanyası düzenle. Tam bin yüz kişilik kişisiz alçak kişiye karşı verdiğim mücadelede zaferle çıktım. Yani neredeyse A K P'ye oy vereceğim ha. Hayatım boyunca hiç kimseye oy vermedim. Bir kez üç Haziran yanılmıyorsam yetmiş yedide Bülent Ecevit'e oy vermiştim. Birkaç kez verdim. Onun dışında oy kullanmadım. Evet. Anadolu Ajansı'nın haberine göre eski yönetmelikte bu yönetmelik yerel yönetimlerin, özel tiyatroların ve asıl amacı kültür, sanat, turizm ve tanıtım faaliyeti olan dernek ve vakıfların projelerine Kültür ve Turizm Bakanlığı bütçesinden yardım yapılması ve bu yardımların kullanılması, izlenmesi, denetlenmesi ve kamuoyuna açıklanmasına ilişkin usul ve esasları kapsar şeklinde ifade edilen yönetmelikten özel tiyatro ifadesi çıkarıldı. Aynı yönetmenin dördüncü maddesinde yer alan tanımlarda da değişikliğe gidilerek özel tiyatro, sanat sezonu tanımları kaldırıldı. Ayrıca teşekkül tanımındaki yardım yapılacak yerel yönetim, dernek, vakıf ve özel tiyatro ifadesi yardım yapılacak yerel yönetim, dernek ve vakıf olarak değiştirildi. İyice lafları dolandırmışlar ki yani kimse anlamasın diye. Hilmi Bulunmaz'ın başarısı gölgelensin diye. Para dağıtımı müsteşarların tekelinde. Yönetmelikte daha önce yer alan değerlendirme komisyonları başlığı değerlendirme komisyonu olarak değiştirilirken bu değişiklik sonrası hangi projeye ne kadar yardım yapılacağına müsteşar başkanlığında ilgili müsteşar yardımcısı, genel müdür, genel müdür yardımcısı ve daire başkanından oluşan komisyon karar verecek. Yardım denetimi askıya alınıyor. Ulan yoktu ki yardım denetimi ya. Yoktu öyle bir şey ya. Bırakın bu ayakları. Uygulamaya konulan yeni yönetmeliğe göre yardımın kullanılmasının izlenmesi ve denetlenmesi konusunda da değişikliğe gidiliyor. Buna göre daha önce yerinden izlenen asla izlenmiyordu ve denetlenen kesinlikle denetlenmiyordu. Etkinlikler bundan sonra etkinliği düzenleyen kurumun gönderdiği ra- raporla sınırlı olacak. Aa siktir ya, öyle değil. Bu boku ben de yedim doksan ve doksan bir yılında. Hiç kimse denetlemeye gelmedi. Kaynak H T T P iki nokta üst üste iki slash slash yani üstten kesme haber nokta sol nokta org nokta tr slash kültür tire sanat slash ozel tire tiyatrolara tire devlet tire yardimi tire yapılmayacak tire haberi tire elli bir bin dört yüz üç. Linç kampanyası ana sponsorlarına Tiyatro Tiyatro dergisindeki bu neredeyse şaibeli haber ki çok net olmasına karşın soruyla başlıyor. Çok şeyi değiştirecek. Yani devrim falan olmasına gerek yok henüz. Zaten devrim oluşturacak bir güç de yok Türkiye'de. Hele sosyalist devrim. Ama yine de hem de Adalet ve Kalkınma Partisi gibi yeşil sermayenin temsilcisi, olaylara sağdan sola doğru bakan bir partinin iktidarında böyle bir karar verilmesi son derecede beni sevindirdi. Zaten bunun mücadelesini veren neredeyse tek kişiyim ben. Bugün dokuz Şubat iki bin on iki günlerden pe-, pe-, Perşembe. İyi akşamlar.